Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar size ne olduğunu göstereyim mi? Dedim ki bir tane şansımı açayım iki tane dedim. Belki doksan puan çıkardım. Bakın ne oldu. Hem stoper Marquinhos'u hem de sol kanat Payet'i çıkardık. Bu demek oluyor ki kaç paket açtık buradan? üç. üç paketten ikisi usta. Gerçekten rekor. Onun keşke videosunu alsaydım. Dedim ki ya bana çıkacaklar belli. Şu coins bir tane seksen de verdik geçtik. İlk günde dedim ki o coins gelmedi herhalde bir seksen dokuz falan ver adamsın dedim. Ondan sonra bir baktım. Vay anasını dedim, Payet vardı iyiymiş dedim. Animasyon tabii ki yine. Hadi lan bir usta daha dedim. Açtım. Hadi bir Slimani Marquinhos versen ne kaybedersin dedim. Marquinhos'u da verdi kardeşimiz. Bu usta bazlı azıcık. Öbürü zaten Payet'te satış listesinde şu an ihtiyacımız yok. Zaten pozisyonumuzda da oynamaz. Dediğim gibi iyi paket uçumu oldu. Yani şu ana kadar açtıklarımı görüyorsunuz. Yani en iyi çıkarabildiğim göstereceğim. doksan ikilik şu oyuncu. O da yani fiyat o kadar ucuz ki yani anlatamam size. Mesela buradan bir paket açılımı yapabilirim abi. Ki buradan yapmak çok daha mantıklıydı. Açık konuşayım. Atıyorum şu ikisini çıkarsam bir de üstüne Nkunku çıkarsam. Son paketten yani şansıma güvenip Havertz veya Sabitzer'i alabilirim. Veya buradan şey yemiş gibi açardım mal gibi şuradan. Gider bu iş çıkar. Abi çok böyle bana git Griezmann vermez. Gerard Moreno versene yazardı ki zaten. Burada zaten bayağı açmıştım zaten buradan da. Şu an sekiz yani sekiz tane açtım. En azından iki oyuncu verse en azından şansımı kullanıp Agüero, Henderson çıkarabilirdim. Tabi Henderson fiyatı daha düşük şu an. Onun dışında Felipe Anderson var. Zaten o da ondan başka da yok. Bir tane açmıştım zaten burada bir tek. seksen yedi bir oyuncu çıkmıştı. Neymiş o oyuncu mu? Bakalım. Pepe çıktı. Hı. Ya ben de Bentancur'u nereden almış falan diyordum zamanında. Şey bakacağım ya. Ucuz var mı Payet? Daha ucuz mu var altı yüz elli? Aa satalım, tamam tamam. <laughs> Adam öyle böyle bir fake atmadı. Ben de sandım ki şey satılıp altmış yedi bine bu arada bunları alın arkadaşlar. Ben ara sıra da sizin için atıyorum. <sighs> Bakalım.
Ee, derece daha basmadık. Derece zaten basmadık. Rem yüz sekiz miyiz? Değiliz. Bu arada yüz yediye yükseldik, onu da söyleyeyim. Boost olan yok mu ya? Bir tek şey mi gerçekten? İki yönlü. Belki iki tane de yükselebilir ha. Payet gelirse büyük ihtimal yüz sekiz gün olabilir. Giderse yani. Gitmezse ben onu bir daha gönderirim. Büyük ihtimal dört saat sonra saat kaç oldu? sekiz gibi. sekiz yirmi gösteririm burada. Videoların az gelme sebebi arkadaşlar like sayısı ve abone sayısı değil kesinlikle. Sadece yani biraz yoruldum. Ondan dolayı yorucu bir süreç. Tabii bir, bin video çeken de var. sekiz yüz dokuz yüz de var. Özür dilerim yani biraz yorulmuştum. Ödevler falan da var. Tabii ben derse gittiğim için sıkıntı oluyor. Bu arada kime bakacaktım? Payet. Herhalde bir tek başka bir kartı daha var sanki ama ya. Tamam, evet, doksan dört bir kart varmış. Ee, şeyden anlayabiliriz. yedi yüz bin altına yazalım. İnşallah çıkmaz çünkü hiç bakmadan sattım, yedi yüz bine falan gördüm. altı yüz elliye gönderdim. Oo, oh oh oh. Gitmeyecekmiş. altı yüz bine gönderdim var ya ben aslında. Nereden bileyim ki? Çok ucuzmuş ama. O da yani. Sen ama çok daha tatlısın. on beş derece daha bassam bitiyormuş. Ya bir de Marquinhos'u bassam atıyorum. Diyor bizi baş. Bak derece transfer yapacak adam yok ya. Ona gülüyorum. Bak hazırlık karışım ya. Yani anladım. Anlayan anladı bebeğim. Neresi tam o kadar coins var, dört coins daha aga be. Hmm. Nefes alıp verişim büyük ihtimal size geliyor ama bakalım şu an ligde. Ya ligi oynamıyorum. Sallayın, ne yapsınlar yapsınlar. Bırak, gram umurumda değil. Kadro yorumlama devam diyelim o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz on üçüncü ha, taraftaymış. Seviyede on altıyız. Kötü değil. Takım yerine on altıyız. Yine kötü değil. Alp kardeşimize bakalım ilk önce. Alp bakalım ne yapmış arkadaşlar. Alp bakıyorum sana. Oo, en ucuz kadroyu kurmuş vallahi çakal. Lan lan lan. Giren. Lautaro'sunu çekmiş. Dean'sin çekmiş. Sonra bilmiyorum, hiç bakmadım. Cook'u bilmiyorum. Gomez iyi gerçekten. Sulo'na tavsiyem M on'la Sulo'ya iki tane İtalyan al.
Sloan'a git şey al. Gosens al. Tamam mı? Paran varsa. Gosens al. Bu arada dinliyorsa bir şey yapabilir. Kovacic kesin değiştirme. Ben ya alıyorsan Nainggolan, Pogba falan al. Ee, Gomez'den memnunsun bence. Gabriel zaten bayağı iyi. Maguire değiştir. Bayağı değiştir. Yani Mata'yı da değiştir bence. Soya'da İngiltere Ligi kuruyorsan bence oraya bir Gnabry yakışır. İngiltere Ligi değil ama İng- İngiltere Ligi diyorsan da adama troll alabilirsin. Ben David Luiz'e Maguire çek. Kuku değiştir. Kovacic'i de değiştir. Mata'yı sona da değiştir. Dini ile Mendy'yi de bence burada kalması gereken dört oyuncu var. Gabriel. Ko Kovacic kalsın. Bak yanlış demişim. Kovacic kalsın. Kovacic, Gomez, Martinez ve Gabriel kalsın. Öbürlerini göndermeye çalış. Ya ucuz bir kadro olduğu için bir şey diyemeyeceğim. Bana yakın kardeşlerimizin bu arada için yapacağım. Hasan var şurada. Hemen Hasan. Kadrosunu yorumlayalım. O Hasan'ın gayet iyi bir kadrosu var. Ee, zaten Mariano'yu neden orada kullanıyorsun? Boziş'i bayağı da görmedim ha. Hiç görmedim açık konuşayım. Diego Carlos'tan memnun musun? Çünkü altı gene basmışsın. Wan-Bissaka kesin zaten gayet gayet iyi. Ben sen şu an şu an şey almaya çalışıyorsun gibi geldi bana. Ya, Pareo'yu almışsın güzel. Benzema almışsın yine güzel bak. Ben de Benzema düşünüyorum. Şöyle Benzema arkadaşlar. Benzema veya Vardy arkadaşlar. Vardy. Şöyle bir taktik yapacağım. Beğenenler bu arada bu taktiği yapmamı isteyenler lütfen videoyu like ve abone olursa çok sevinirim. Benzema veya Vardy Jimenez yerine veya Jimenez demeyeyim de Osimhen yerine gelecek. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar e, şuraya Alisson gelecek. Tamam mı? Yani zorlayacağım onu. Şöyle ne yapacağım arkadaşlar? Osimhen zaten bir milyona gitsin. Osimhen bu arada memnunum. Osimhen gitsin. Nainggolan da bir altı yüz bin gitse bir altı yüz. Mendy gitse yine en düşük bir K'ya iki altı yüz. Yani videoyu durdurdum yanlışlıkla. iki altı yüz arkadaşlar. iki altı yüz artı sekiz milyon on milyon altı yüz. Büyük ihtimal zaten o kadar düşer Alisson. Gideceğim çattur çuttur alacağım böyle. Pogba zaten yıldız biletine gelecek direkt.
Ya Osimhen yine de Benzema, e, Van Dijk'i sattığımda o para elime geçecek ve alacağım. Benzema veya Vardy. İkisini de şu an bakacağım özelliklerine ve bir karar vereceğim gibi gözüküyor şu an. Benzema çok kişi daha iyi diyor. Benzema'yı almama isteğim şundan doğuyor. Yani kimyaya etkileme şansı yüksek. Vardy hem Premier Lig hem de gayet iyi. Yani Benzema'dan iki üç tık düşüktür. Yani tık derim de yani atıyor. altı yüz on yediye gidiyor, al işte ya. Bakalım ikisinin fiyatına. Büyük ihtimalle bir taktik yapacağız gibi gözüküyor. Bir dakika. Yanlış yaptım, bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Pozisyonu senate yapacağım. İkisini de tost yapacağım. Acaba altın bilet var mıdır ya? Bakalım. Oh my goodness. on dokuz milyon. Ya Benzema neredeyse yalnız. Adı nedir? Çok pahalı işte. Ha, Ben Yedder var. Bir de Ben Yedder şansı var tabi. Ben Yedder mi? Vardy mi? Yoksa Benzema mı? Benim en sevdiğim oyuncu işlerine açık konuşayım. Ben Yedder. O ya çok şey sorarsanız Benzema. Benim arkadaşlarıma sorarsanız Vardy. Yani şu an Ben Yedder bir tık kötü mü gözüküyor bilmiyorum. Şu üçünün de aynı şeyde olduğunu bulabilirsem bir. Heh. yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi iki. Daha iyi bak. Burada daha iyi Ben Yedder. Güçte bayağı fark oluyor. yüz yirmi iki, yüz yirmi yedi, yüz yirmi bir. yüz yirmi iki, yüz yirmi. Burada da yine Benzema daha iyi bu sefer. yüz yirmi üç, yüz on dört. Bir dakika sonra yapacağım onu. yüz yirmi üç, yüz on dört. O aynı aşağı yukarı. Güçte işte oradan tık geçiyor. Vardy ile karşılaştıralım. yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi altı. Vardy üstün biraz az farklı. yüz yirmi altı, yüz on sekiz, yüz on, yirmi, yüz yirmi altı. Burada da bir tık sanki Benzema'dı. yüz yirmi iki, yüz on yedi, yüz on beş. Burada da bir tık Benzema'dı. Yani Benzema istatistiklerde çıkıyor. Ge- gerçekten güç önemli bu arada. Ama tabii ki Benzema sadece o özelliğine bakarak almayacağım. Ama alacağım. <laughs> Gibi gözüküyor şu an yani. Ben Yedder'in üstüne bakayım. İkinci santrafor. Şöyle bir tane ikinci santrafor. Bu da ikinci santrafor. Hepsi ikinci santrafor. Ay ben illa para harcatacak bu içinde ya. Evet artık o da bir milyon falan kalacak. Onları da boostlara falan harcayacağız. Şimdi yirmi milyon yazalım, ona göre forvetlere bakalım bir de.
Ya sadece o yapmayalım o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Tostu çıkaralım mesela. Sıfırla diyelim. Kaydet diyelim. Böyle yapalım. Çünkü başka doksan dokuz forvet de olur ya. Fark etmez benim için. Bakalım zaten yok ki. Ee, on altı milyon ha, Benzema da ucuzmuş, tamam tamam. Alırız. Büyük ihtimal. Benzema gibi gözüküyor. Marquinhos'un çıkması da ayrı bir şans. Bu da yine Ben Yedder'de o kadar fiyat. Oo, Vardy on ikiye düşmüş. Ben şok. Yani. Yani Vardy'yi şöyle istiyorum. Eğer yıldızı biletini satın alamam durumu olursa başka bir kaleci daha alabiliyorum öyle bir durumda. Mesela şöyle diyeyim. Atıyorum on beşe sattım ben. Bu da ona düştü. beş milyon kaldı değil mi? Mendy şeyi falan sattım. yedi altı yüz geldi değil mi? Yani gidip belki ona kaleci alabilirim. Yani be-, gidip Benzema on altı sıkmaktansa bana daha mantıklı geliyor bak şu an yani. Aralarında çok da bir fark yok güç dışında. Va-, çünkü Benzema bayağı ağır basıyor orada zaten. Şöyle bir şey yaparsak Benzema aldık atıyorum. Ya aşağı yukarı aynı fiyatlar ya. Hiç, hiç coins'im kalmıyor böyle. on lira o zaman Mendy'yi satmıyoruz. Yıldız biletini satın almamız <laughs> gerekiyor. Sıkıntı orada patlıyor işte. Anlatabiliyor muyum size? Yani arkadaşlar kısacası şu. Dışarıda çıkacağım bu arada, artık sabırsızlandım. Osimhen yerine çok büyük ihtimalle Benzema gelecek. Anlatıyorum değil mi? Benzema gelecek. Nainggolan yerine Pogba gelecek. Büyük ihtimal. Olma da bir, olmama şansı da var tabi. Mendy yerine Alisson gelecek. Virgil van Dijk geldiği gibi satılacak. Ve şöyle bir kadro oluşacak. Kalede Alisson. Sol bek Grimaldo. Marquinhos, Cannavaro, Cancelo. Gnabry, Pogba, Henderson, Sané, Jimenez, Benzema. Büyük bir değişiklik yok diyebilirsiniz. Eğer Alisson benim düşündüğümden daha pahalı olursa, yani şöyle bir ihtimal daha var. Ben bir de üstten doksan beşlik oyuncu, oyuncu, bonjour <laughs> oyuncu yetiştirebilirsem yapabiliriz doksan beşlik işte. Yani doksan beş üstü kaleci olsun çünkü bir amacı kalmaz. Yani fiyatı da hadi altı milyon olsun bakalım bir tane. E, pozisyonuna kaleci yapalım.
Henderson, Handanovic, Henderson. Henderson, Henderson gayet ucuz ve güzel de bir şeye benziyor. Henderson gayet iyi, tamam. Henderson önde gibi gözüküyor. Handanovic bir tık daha kötü şu an. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Geçtim, tek o var. doksan dört yapsam mesela. Daha çok kaleci çıkar değil mi var yani. Çünkü Alisson Alisson da var galiba. Olması gerekiyor en azından. Donnarumma var. O Donnarumma daha kötü kalıyor hatta şeyden. Başka kim var? Allah Allah ya. Kaç geldi ki o zaman Alisson? Alice yapalım bir. Alice üç iki yüz fiyatı bunun. Bak Henderson'a ısındım ben şu an. O Alisson'u buldum işte. Mesela Alisson nasıl? Alisson da iyi ama uçması çok küçük yani. Ultimate Toast'u ne kadar onun acaba? O zaman çok saçma olmaz zaten. Reflex de boost'u. Mis gibi kaleci ya. Yani Alisson alamam durumunda büyük ihtimal Henderson alırım. Diye gözüküyor şu an. Şu fiyatı bir on bir milyon yapsam bayağı bir kaleci çıkar herhalde. <laughs> Bir dakika bir dakika sen de. Ya doksan sekiz Alisson da zaten çıkacaktı. Ha bir de Neuer vardı. O kadar çok pahalı ki. Ama çok daha kötü benden. <laughs> Chiesa var. Hiç hatırlamıyorum. Daha kötüymüş zaten. Sommer var. Sommer gayet iyi. Bakacağım ve çıkacağım. Uzun bir video olmasın diye. Ya Marquinhos çıkması bayağı şanslılık oldu yani bize. Şans oldu. Ya gücüm yeterse yeterse Henderson animasyonsunu da alabilirim yani. Alice yapalım, tamam mı? Alice yapalım. Pogba'yı satma durumu da olabilir çünkü belki bilemem artık. Peki ben bunu doksan beş yapsam ne olacak? Böyle çıkmıyormuş. Ben şok ayol derim. Vallahi bilemem. Hı. dokuz milyon. Ana. Daha bugün bu kadar fiyatı vardı. bir milyon coins düşmüş neredeyse daha şimdi. Çok hızlı düşmüş daha bu.
Ne? Van Dijk erken alalım da satalım hemen. Ha bir de Van Dijk'a bakalım bu arada. Van Dijk de yirmiye düşmüş abi, şaka gibi ya. Yani Van Dijk gibi kart nasıl yirmiye düşüyor abi, çok yani aşırı iyi bir kart ve yüz gen. Van yüz yapalım. Zaten çok bir kart yoktu bitti. yirmi yedi, yirmi yedi, Allah Allah Allah, elli iki, altmış bir. Güzel be, bak kötü demiyorum. Zaten Marquinhos'tan daha iyi. Onu ben de biliyorum. yirmi iki buçuk şu an. yirmi milyona var. yirmi milyon şu an fiyatı, evet. Tipinden anla var ya. Tipi güzel gözükmüyor. Evet, geçen senekini alırdım ben. Bu kadar olsun. Bak şu şey çok güzel. Ona okeyim. Evet, devam ediyoruz. Bakalım, evet şu an fiyatı yirmi milyon kadar düşmüş durumda. Çok da sıkıntı değil. Çünkü on beşe satsak bile dediğim gibi. Alisson doksan sekiz. Zaten arka taraf büyük ihtimal şu andan itibaren değişeceğe benzemiyor. Artık onlara kalanlar dereceler, genler falan filan. Derece neden basmıyorsun diyenler. Uğraşmak istemiyorum. Üşeniyorum. Açık konuşmak gerekirse. Neyse ben videoyu biraz uzun tuttum. Bir paket açalım o zaman. Böyle bir ses çıkıyor ki değil mi? Şu Verratti'yi merak ettim bak. Şu an Verratti ne kadar mesela? Atıyorum ben otuz beş lira şeyim var. bin iki yüz ellide şeyim var. Points'im de var azıcık. üç paket açtım. Bir tane de Verratti çıktı. Düşünsene böyle tabii çıkmazdı. Yani şu an atıyorum sattım. Şu an aldım sattım. Kaça satardım? Bakalım bir. Bak direkt ya Verratti ile ne alakalı? Ronaldo yani. yirmi üç. What are you doing? Doing, doing, doing. Ya şu Casemiro harbi ne alaka yani? Ver nerede abi Casemiro'da? Gerçi be. Yıkama. Yani yirmi milyona falan okuturmuşum gibi gözüküyor. Yani yirmi milyona az mı? Üstüne Van Dijk'i satmak otuz beş. otuz beş milyona da ee, nasıl yapardım? Alisson alırım yine herhalde. <laughs> Fakir düşünce. E, kalıyor yirmi beş zaten. on altı on yedi şey giderdi herhalde. yirmi yedi. sekiz milyona da ne yapardım?
Ha, belki yıldız biletini almasam gidip Pogba'yı alırdım yani. Herhalde. Bu arada Pogba'nın fiyatı ne kadar? Peki şu pozisyon seyahati yapayım da Ronaldo'nun fiyatına bakalım. Almayız da. <laughs> Boşa boşuna para diye düşünüyorum şu an Ronaldo yani. Neden boşa boşuna para vereyim ki? Ha, daha çok kötü değil ama tabii ki de. Ben şeye şok oldum bakın. Neden Van Dijk'a doğru yürüdüm biliyor musunuz? Diyor ki büyük ihtimal ben Mane'ye yetişemem. Yetişmişim peki. Bakalım bakalım. Merak ettim bak. Yetişir miymişim? Göstereceğim şimdi. E P L yeri. Yani büyük ihtimal çok daha ucuzdur tabii. Çünkü seriye daha geç geldi. Yani gitsem buradan. Bak bu puanlarımı geri aldım. dört bin. altı yüz ona gitti. altı yüz buna gitti. bin iki yüz. Kaldı iki bin sekiz yüz. E bin yedi yüz elli buna gitti. Ya şu puandan gideyim. Bak biz de bunu alırdım. Bunun için beş bin gerekiyordu bak. beş bin. beş bin puanı zaten ben kasamazdım. Çok büyük ihtimal yani. Aradaki puan farkı ne kadar? bin iki yüz. iki yüz elli. Evet, iki bin beş yüz üç bin puan farkı var. Bak belki diyorum alabilirdim. Ama riskliydi. Zaten satardım. <laughs> Son bir kere daha bakalım burada pazarda. Sadece Mane'nin fiyatına bakalım. Çok boş yaptım biliyorum. Videolar çok kısa geçiyor zaten. Yani size de bir video atalım artık. yüz bir diyelim. Zaten az vardı dedim. Bakalım mana büyük ihtimal çıkmaz. Açıktı. kırk üç milyon. Allah'ın hiç düşmemiş fiyatı. Ben şok. Piyasa bilgilerim çoktu. Gerçekten hala fiyatı kırk üç mü bu adam? Daha düşük vardır ya. Pişman olmak istemiyorum. kırk bir. Hala aynı ya. Ya Van Dijk otuz kırk ya Kevin De Bruyne aynı parayken bu adamı alabilme şansım vardı ya. Al işte gitti ya. Ya yüz bir değil, ne yapayım yüz bir ya. Kevin de de diyelim. Abi nasıl ya? Üf, çok saçma. Şu adama bak. Bunun da adam fiyat artmış ya. Artmış mı? Yok, elli üç falan da bu. Düşmüş. Allah'ım şu an Sadio Mane'den daha ucuz Kevin De Bruyne. otuz dokuza gitmiyor bak şu an. Var ama gitmemiş. Bir giden varsa kırk iki. Görüyorsunuz arkadaşlar bunlar yani magazinsel işler. Tabii neden de top kesmeye şey.
O kadar kötü olmaz abi yani. yetmiş dört yetmiş beş ne? Ya büyük ihtimalle ben Payet'i bir daha okutmaya çalışacağım. Öyle gözüküyor şu an. Onun için zaten başka bir işimiz yok şu an. Yani videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay mı diyeyim, ne diyeyim artık. Görüşürüz yani. Ha, insan yücelten insanlardır diyeyim. Ee, bakın unutmuyorum kaç video çektim yani. Şunu acıyacağım var ya aga. Düşünsene bakın şuradan da bir paket açacağız bu arada ayın sonuna büyük ihtimal. Ee, açıyorum böyle paketi. Açıyorum. Sonra böyle arkadan usta şey çıkıyor ama ne oluyor? Hacı geliyor. Aga be derim. Birincisi Hacı istemiyor değilim. Hacı pozisyonunda yok. M O S L şey oynuyor. Yani gidip Makale çıksa da üzülürüm. Makaleli seviyorum ama. Sko olsa mesela severim. Hiero'yu severim. Yani mesela artık Klose'yi de seviyorum ama Forvet'e o kadar gen basmam ya. Ay pardon, Klose'nin altına sevinmem ben. Barnes'ı zaten kullanmıyorum. M O kullanmıyorum. Wright'ı ne yapayım? Hernandez'in harbi ne yapayım? Litman ne alaka? L M O yani. Overmars zaten pozisyonu da yok. Shevchenko olur. Bileniki zaten kadromda kullanmam. Schmeichel zaten Alisson varken kadroya bırak girmeye şey olamaz. Van Nistelrooy dediğim gibi olabilir. Shevchenko ile. E, Gerrard olabilir. Rijkaard olamaz. M D O kullanmıyorum. Selo Nedved olabilir. Kaka olamaz. Sanchez istemiyorum. Açık konuşuyorum. Sanchez istemiyorum. Baresi isterim. Çok sevdiğim, saygı duyduğum bir insan. Milan efsanesidir kendisi. E, Maldini beraber. Bir de Nesta tabi. Üçü beraber. Bence yani gerçekten bir sıralama yapacaksak en iyi stoperli sıramızda bence orada tam tersine Milan efsanesi olarak Maldini Baresi bir iki olup e, bence Nesta'nın sonuncu olması gerekiyor. Baresi daha büyük bir futbolcu diye düşünüyorum. Şeye göre. Nesta. Eusebio zaten Portekiz'in Ronaldo gelene kadar en büyüğüydü. Hala bence en büyüğü de sayılıyordur belki, bilemem. Alan Shearer zaten Newcastle United şeyi bir ara sorunlar yaşamıştı. Kulüp başkanıyla tabi eski. Şimdi Araplar geldi. Mateus zaten Sergen'den yedi çalım. Tabi o kadar düşük bir profil değil. Ama mesela Mateus'u kullanırım abi. yüz gen çünkü. yüz gen Prime Prime mı? Oo, Prime bir dakika. Şimdi anlarız. Ama yüz de Prime olması gerekmiyor mu? Yani biz gen yükseltmeden. Yani çünkü şey bile Prime yani. Adı nedir? Roberto Carlos işte. Ki bana sorarsa Roberto Carlos çok da büyük bir sol bek değil. Abartmayın abi ya. Marcelo iki yüz sene önce kadar çok daha büyük bir futbolcuydu.
Yani ben Roberto Carlos'un fazla şutları serbest vuruş dışında bir şey yaptığını düşünmüyorum. Yani <laughs> Jordi Alba bile benden daha bence daha büyük bir şey yani. Tabii abi de adam ne? He. Ben ne oldu dedim, yirmi sekiz bin puan falan. Bana şaka mı falan geçiyor dedim. Bunu şimdi para yatırmadan yapar. Mesela şu an şey oldu. Bazı insanlar Van der Sar çok yaklaşmış. Şu an on beş falan yapmış. O sene oyunda dursun böyle. Ee, yani adamlar kasmış. on beş iş yapmıyor. Zaten max şu an üstte yıldız biletini bitirme şansın yok. Galiba Cefer'le falan alabiliyorsun şeyler. O da bence gereksiz, her türlü alıyorsun abi. Yani çok da ihtiyacın yoksa alma. Ha, Carlos'a bakacaktık ya. Biz neden şey dik elen şeylere baktık? Yani İnşallah Prime bu adam. Bu adam Prime zaten, bu adam kesin Prime'dir. Arka, arka görüntüsü işte. Oradan sıkıntı yaratıyor bak. Bak bu da Prime demiyor. Ama nereden Prime o? Üst ikon versiyonu bak. Üst düzey ikon diyor. Bunda ne diyor bakın. Yani bu Prime değil. Üst düzey ikon demiyordu bu. Bak diyor ki tüm zaman en iyi oyuncularından biri diyor sadece. Bu arada özellikleri de gayet iyi. Sprinti yüz yirmi bir abi adamın. Orta sahasında yüz yirmi bir koşuyorsun. yüz on yedi hızlanma, bitiricinin yüz, uzaktan şutun yüz yirmi beş. Şeyini merak ettim. Bunlar değil de. Serbest vuruşun ha uy uy Zidane böyle. Ba mesela Zidane da Prime. Nasıl oluyor abi ya? Tabi eski Prime'ler bunlar Matthäus'a göre. Matthäus da Prime de değil zaten de. Videomuz buraya kadardı diye onu göstereyim. Bu arada T O S on iki gün kaldı. Gerçekten çok hızlı bitti. Onu söyleyeyim. Bu kadar da videomuz. Bay bay. Arkadaşlar yine videoyu durdurmuşum. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.